Güzellik ve sağlık ancak bir diğeri var olduğunda diğerinin kıymeti varlığını sürdürebilir. Göz kapağı düşüklüğü, estetik kaygıların yanı sıra görme bozukluklarına, hatta baş ağrısına da sebep olabilmektedir. Göz kapağı estetiği, bir diğer adıysa blefaroplasti ameliyatı, üst ve alt göz kapaklarında torbalanma, sarkma ve kırışıklık şeklinde ortaya çıkan estetik ve işlevsel sorunların giderilmesine yönelik yapılan bir cerrahi girişimdir. Hayat kalitesini oldukça fazla düşüren göz kapağı sorunları için göz doktorları da plastik cerrahlar da müdahalede bulunabilir. İleri cerrahi teknolojisiyle Türkiye, göz kapağı ameliyatlarında da dünyada oldukça önemli bir yere sahip. Sağlık rotasında bu hafta düşük göz kapağı sorununun boyutlarını yeni bir hikayeyle öğrenip göz kapağı ameliyatının evrelerini adım adım birlikte takip edeceğiz.
Üst göz kapağındaki sarkıklıklardan müzdaripseniz, evet, bunun ameliyatı üst göz kapağı estetiği, yani üst blefaroplasti ve bu konuda açıkçası büyük bir yelpaze var önümüzde. Yani hangi ırktan olursanız olun, bunun en önemli sebebi genetik. Yani annenize ve babanıza bakmanız yeterli. Niye bunu söylüyorum? Yaşını almamış 20 yaşla 30-35 yaş arasında da üst blefaroplasti ameliyatını gerçekleştirdiğim birçok hastam var. Bu konuda en önemli belirleyici faktör genetik. Tabii ki ondan sonra yaşlanmak, tabii nasıl yaş aldığımız, sigara faktörü, ne kadar su tükettiğimiz, uykusuzluk ve ne kadar stresli bir yaşamımızın olduğu da en önemli faktörler arasında. Ve en önemli üçüncü faktör ki bu son dönemlerde gayet popüler, özellikle mide küçültme ameliyatları sonrası verilen aşırı kilolar ya da diyetle verdiğiniz aşırı kilolar, yani kilo miktarınızda görülecek önemli düşüşler ve artışlar üst göz kapağındaki ve alt göz kapağındaki elastikiyet kaybını tetikleyip cilt sarkıklığına yine neden olabilir. Peki biz Türk plastik cerrahlar niye bu kadar tercih ediliyoruz? Yani yabancı hastalarımızın yanında özellikle siz yurt dışında yaşayan, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız, Türkler niye Türk plastik cerrahları bu ameliyatlar için tercih ediyor? Özellikle iyi eğitim seviyemizden bahsetmek istiyorum. Gerçekten okuduğumuz okullar ve yaptığımız işler açısından çok fark yaratacak işler çıkartıyoruz. İkincisi ise deneyim.
Daha önce yurt dışındaki meslektaşlar tarafından ameliyat edilmiş birçok hastayı da görüp ve takip etmek durumunda kaldım. İşte tam bu noktada gerçekten biz Türk plastik cerrahlar olarak gerçekten çok iyi bir deneyime ve hasta sayısına sahibiz. Peki en fazla hangi ameliyatlarla ilgili bu konuda talep görüyor? Evet, bu konuda en fazla saç ekimi, FUE yöntemiyle yapılacak saç ekimi gerçekten çok fazla yurt dışı hastalarımızın bizi tercih etmesine neden oluyor. İkinci olarak estetik burun ameliyatları ve üçüncü olarak da özellikle basit olarak nitelendirilse de ameliyat sonrası çok keşmekeşli değil, çok sıkıntılı süreçler içermeyen göz kapağı ameliyatları üçüncü sırada yer alıyor. Ameliyatın kendisi yaklaşık üst göz kapağı nezdinde konuşacak olursam 40 dakika sürüyor ve ameliyat sonrası 5. gün tüm dikişleri göz etrafından almış oluyoruz. Yani yurt dışından bizi tercih edecek olan hastalarımız yaklaşık bir hafta süreyle İstanbul'da konaklarlarsa gayet genç, dinç ve dinamik bakışlara ve göz etrafına sahip olabilirler.
Mürvet Çıdam, 63 yaşındayım, İstanbul doğumluyum. Heybeliada'da yaşıyorum. Kafe işletmeciliği yapıyordum. Bir yıldır emekli oldum, devrettim. Şimdi emekliliğin tadını çıkartıyorum. 35 yaşında bir kızım var. 5 yaşında da bir torunum var. Uzun zamandır ameliyat olmayı düşünüyordum. Özellikle sol göz kapağım görmemi engellemeye başladı. Yaşta geçiyor diye bir an önce ameliyat olayım istedim.
Mürvet Hanım uzun zamandır düşük göz kapağı sorunu yaşıyor. Bu sorun kendisinin yaşam kalitesini düşürüyor. Bakalım ilk muayene sonrası doktorun kararı ne olacak?
Hoş geldiniz Mehmet Hanım. Nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim.
Buyurun lütfen. Asistanım söyledi, göz kapağı konuşacakmışız galiba.
Evet, evet.
Tamam. Kaç yaşındayız?
63 yaşındayım.
Tamamdır. Bilmem gereken önemli bir hastalığınız var mı? Sürekli ilaç almanızı gerektiren.
Var.
Ne var? Bir bana söyleyin bakayım.
Tiroid, kan sulandırıcı kullanıyorum.
Peki. Okey.
Nabız için. Nabzım yüksek, ritim bozukluğu var.
Ne mi kullanıyorsun?
Yok.
Peki. Peki kan sulandırıcı olarak ne kullanıyorsunuz? Peki.
Peki kim başladı bunları?
Kardiyoloji.
Tiroidle ilgili ne zamandır kullanıyorsunuz ilacı?
8 senedir kullanıyorum.
Kullanıyorsunuz. Herhangi bir şikayetiniz yok.
Hayır, yok.
Peki bunun dışında bilmem gereken bir gıda ya da ilaç alerjiniz?
Yok.
O da yok. Peki okeydir. Şikayetler ne zamandır var?
Uzun zamandır aşağı yukarı 5 yıldır falan var.
Ne hissediyorsunuz?
Yani bir kere görünüş açısından, bir de sol gözüm sanki görmemi engelledi gibi.
Hı hı. İkisi arasında bir tık fark olabilir.
Fark var, evet.
Herkeste var bu arada. İki memede, iki yüz yarımda nasıl fark var? Kullanım mimiklerimize göre, yatış pozisyonumuza göre iki yüz yarımı farklı yaşlanabiliyor. O yüzden bu farklılıklar doğal olabilir. Ama ameliyatta biz bunları olabildiğince eşitlemeyi ve simetriyi sağlamaya çalışıyoruz. Görüntü açısından genelde bu üst göz kapağındaki fazlalık ve sarkıklık bir yorgunluk. Sabah kalktığınızda biraz daha puf puf olur ve güne başlamakta zorluk çektirir.
Aynen öyle. Evet.
O kıvamda mısınız?
Yani aşağı yukarı.
Okey. Şimdi bu ameliyatı aslında bizim en sık yaptığımız ameliyatlardan bir tanesi biz plastik cerrahların. Lokal anesteziyle klinik şartlarında yapabiliyoruz. Yani hastaneye girip narkoz almadan, genel anestezi almadan, hasta dosyası çıkmadan, işte soyunup ameliyathaneye inmeden lokal anestezi altına yapabildiğimiz bir ameliyat. O yüzden şimdi ben bu kullandığınız kardiyolojinin başladığı ilaçlarla ilgili hekimimize bir konsültasyon kağıdı yazacağım. Kan sulandırıcıyı muhakkak kesmemiz gerekiyor. Ameliyatta yoksa her yeriniz mosmor olur. Sonuçta bir cerrahi yapacağız. Cerrahi süreci iyi yönetebilmek için kan sulandırıcıyı yaklaşık 5 gün önce kesiyor olacağız. Ameliyattan sonra 3. gün tekrar başlıyor olacaksınız. O yüzden sizi takip eden kardiyoloji doktoruna bir not yazacağım. Bu konsültasyon kağıdına bana cevap yazacak doktorunuz ki koordineli bir şekilde ameliyat sürecinizi mevcut ilaçlarınızı kullanarak ve sizi tabii ki sağlıklı bir Mürvet Hanım'dan uzaklaştırmayarak yönetelim. Bunun dışında bilmem gereken başka bir kronik hastalık ya da vesaire hiçbir şey yok.
Yok.
Bu ilaçlar dışında herhangi bir kullanımınız yok.
Hayır. Evet, başka bir şey kullanmıyorum.
Tamam. Mürvet Hanımcığım, şimdi çok kısa bir muayene yapacağım muayene odamızda. Ondan sonraki süreçte sizi asistanım Nadiye Hanım'a yönlendireceğim. Eğer hani her şey kafanıza yattıysa kan sulandırıcınızı da doğru zamanda keserek bize ameliyat randevusunu verecek kendisi. Tamam.
Tamam.
Gelin muayene alayım sizi.
Tabii.
Evet. Şimdi Mürvet Hanımcığım, bir gözlerinizi kapatmanızı isteyeceğim. Normal uyur pozisyonda.
Evet, bir açın lütfen. Evet, şimdi kenarlardaki çadırlar diye ben tarif ediyorum. Cilt fazlalığınız özellikle sizi daha uykulu, yorgun ve mutsuz gösteriyor. Şöyle bir aşağı iniş söz konusu. Biz yapacağımız ameliyatta özellikle bir gıdım dışarı taşarak şu cilt fazlalığını da alıp göz kenarlarınızı iyice açacağız ki o genç ve dinç bakışlı Mürvet Hanım geri gelsin. Tamam mı? Bundan sonra yani ameliyatı gerçekleştirdikten yaklaşık bir 10-15 gün sonra ödemler tamamen çekilmiş olacak. Bu ödemler çekildikten sonra benim yaptığım işi en güzel tamamlayıcı uygulama olan botoks yapacağım. O da bu göz etrafınızdaki çizgileri açacak. Kaş kuyruğunuzu böyle bir tatlı kaldıracak. Ben buradaki perde ya da çadır diye tarif ettiğim cilt fazlalığını aldıktan sonra bir tık da kaş kuyruğunu kaldıracağım ama bunu doğal, sizin gösterdiğiniz yaşı bozmadan, bir kaşlar yukarı zıplamadan yapacağım. 15 gün sonra fıstık gibi bir Mürvet Hanım <laughs> gelmiş olacak. Tamam.
Teşekkür ederim.
Asistanıma ben yönlendireceğim sizi. Onun sonrasında randevulaşacağız. Ameliyat günü tekrar görüşeceğiz.
Tamam.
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 Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Teşekkürler.
Mürvet Hanım'ın düşük göz kapağı sorununa karşı ameliyat kararı verildi. Ameliyat tarihi ise sadece 3 gün sonra. Mürvet Hanım görme yetisini kısıtlayan düşük göz kapağı sorunundan kurtulacağı için çok mutlu.
Mürvet Hanım'a yapacağımız ameliyatta işlem şu şekilde gerçekleşecek. Üst göz kapağında yapacağımız kesi tamamen oluğun içerisinde kalacak. Yani gözü açıkken karşı taraftan bakan bir kişi bizim izimizi kesinlikle görmeyecek. Bunun sonrasında Mürvet Hanım'ın lateralde çadır diye tarif ettiğim fazlalıkları var ki o onu daha çok yorgun ve bitkin gösteriyor. O yüzden dışarıya böyle çok tatlı ama bunda ne yapıyoruz? Gözünüzü kıstığınızda kaz ayakları diye tabir ettiğimiz kırışıklıkların içerisine gizliyoruz ki hiç kimse hiçbir şey göremesin. Bu dış kısımdaki deri fazlalıklarını da aldığımızda hafif de daha genç, daha dinç ve dinamik bakan bir Mürvet Hanım'a ulaşacağız. Tabii ki burada yaptığımız iş sırıtmamalı. Yani yaşını göstermeyi ihmal etmeden, kendi doğallığını bozmadan bunu yapıyor olacağız. Bu noktada bence bir hayli önemli.
Ve beklenen gün geldi çattı. Mürvet Hanım ameliyat olacağı için biraz endişeli olsa da doktorun söylediği sonuca kavuşacağı için heyecanlı.
Mürvet Hanım'ın ameliyatı tahmin edeceğiniz üzere çok güzel geçti. Amaçladığımız şeye ulaştık. Peki neler yaptık? Evet, o bölgedeki bir cilt fazlalığımız vardı. Sadece cilt fazlalığını almak değil aslında üst blefaroplasti. Genelde böyle adlediliyor ve bu yüzden de sanki kolay bir ameliyatmış gibi gösteriliyor. Ama sadece cilt fazlalığını almıyoruz. Tıpkı Mürvet Hanım'da yaptığımız gibi cilt fazlalığını aldıktan sonra o bölgedeki kalınlaşmış kas tabakasını ve torbalanmaya neden olan özellikle üst iç tarafta beyaz bir bombe şeklinde dışarıdan gördüğümüz fıtıklaşmış yağ keseciklerini tabiri caizse tıraşlıyoruz. Böylece göz etrafında düzgün bir kontüre sahip olup daha genç ve dinç, daha dinamik bir bakışa sahip oldu kendisi. Evet, şimdi ne yapacağız? Yaklaşık 40 dakika sürdü ameliyat. Şu an buz uygulanıyor içeride ve bunun sonrasında bir 10-15 dakika sonra kendisini eve uğurlayacağız. Ve gece yarısına kadar 40 dakika tatbik, 20-25 dakika dinlenme şeklinde bir buz kompres uygulaması tavsiye ediyoruz. Ameliyat sonrası bir antibiyotiği var. Tabii ki ağrı kesicisi var. Bunları yaklaşık 5 gün süreyle muntazam kullanacak. 5. gün bize gelecek. 5. gün bize geldiğinde tüm dikişlerini almış olacağız. Son derece cilde reaksiyon vermeyen hassas estetik mikro cerrahide tabiri caizse kullandığımız incecik dikişler kullanıyoruz. Çünkü gerçekten göz kapağı çok hassas. Yaklaşık birinci ayımızda genel geçer bir kontrolümüzü yapacağız ama normal hayatına ne zaman döner Mürvet Hanım? Yaklaşık 5. gün biz tüm dikişleri aldıktan sonra gözünde, etrafında hiçbir şey bırakmayacağız. Yani ne cilt renkli bantları ne dikişleri, hiçbir şey olmayacak. 5. gün sonrasında hayatına devam edecek. Tabii ki minimal ödemlerimiz olacak. Bunların tamamen kaybolması, geçmesi kişiden kişiye değişmekle beraber ortalama 2 hafta ile 3 hafta arasında değişiyor. Ama bu hiçbir zaman sosyal hayatını yaşamaya engel olmayacak. Bu 5 gün sonrası normal hayatına devam edecek. Eğer yurt dışından sizler de gelip bize ziyaret edeceksiniz ameliyat konusunda yaklaşık bir hafta süreyle İstanbul'da konaklama ayarlamanız yeterli. Bir hafta sonra döndükten sonra takiplerimizi video konferans üzerinden ya da resimler üzerinden rahatlıkla gerçekleştirebiliriz.
En önemli soru bu konuda Mürvet Hanım da bunu sordu ameliyat sırasında. Dedi ki bu iş tekrarlayacak mı? Bizim yaptığımız plastik cerrahlar olarak hiçbir iş ömürlük değil. Yaptığımız işin ortalama gideri yani etkinlik süresi 6 yıl 7 yıl civarında. 6-7 yıl sonrasında tekrar göz kapağında bir cilt sarkıklığı gelişebilir. Fakat bu tekrarlanabilir bir ameliyat. Yani 6-7 sene sonra tekrar bu ameliyat eğer sizi rahatsız edici bir durum ortaya çıkarsa rahatlıkla olabilirsiniz. Mürvet Hanım ameliyat bittiğinde dedi ki bitti mi? Yani öyle bir aktı ve hani gerçekten internetteki kirli bilgilerden etkilenmeden gayet cesaretinizi toplayıp tabii ki doğru ellere kendinizi emanet ederek bu ameliyatı rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Unutmayın ki gözler ruhun aynasıdır. O yüzden dinç bir bakışa siz de sahip olun.
Ameliyattan önce çok korkuyordum. Ama hiç korkulacak bir şey yokmuş. Diş çekiminden daha kolaymış. Yani düşündüğüm gibi olmadı. Çok memnunum. Şu an evime gidiyorum. Birkaç gün sonra tekrar kontrole geleceğim. Merhabalar. Bugün de dikişlerimi aldırmaya geldim. Dikişlerimi aldırdıktan sonra birkaç gün sonra son muayenemi olacağım.
Üst göz kapağı ameliyatı bir estetik ameliyat mı yoksa bir fonksiyonel ameliyat mı? Hani tıpkı burun ameliyatı gibi nitelendirebiliriz. Gerçekten gözlerini daha çekik isteyen hasta grubu için estetik ama yaşını almış ve cilt elastikiyet kaybı bir hayli fazla, yağ keseciklerindeki fıtıklar bir hayli fazla hastaları için gerçekten fonksiyonel bir ameliyat. Burada tabii ki hastayla gerçekleştireceğim muayene belirleyici oluyor. Kimi için estetik, kimi için fonksiyonel ama özellikle 45 ve 50 yaşlarından sonra perde gibi inmiş bir üst göz kapağı cildinden bahsediyorsak Artık bu hem fonksiyonel hem estetik oluyor. Yani sizin günlük hayatınızı, hayat kalitenizi arttıran, kendinize özgüveni getiren ve aynaya baktığınızda kendinizi daha mutlu hissettirecek bir ameliyat oluyor.
Bugün de kontrole geldim. Dikişlerim alınacak. Daha rahat olacağım. Aynaya baktığım zaman daha iyi göreceğim kendimi.
Mürüvvet Hanımcığım, ameliyat sonrası bu ağrı konusu genelde sıklıkla dert oluyor, soruluyor. Nasıl geçirdiniz?
Hiç ağrım olmadı. Ağrı kesici bile kullanmadım.
Gerçekten mi?
Gayet iyi geçti.
Süper.
Evet.
Bugün kaçıncı günümüz?
Bugün 5. günümüz.
Okey.
Hiçbir şikayetim yok. Gayet iyiyim.
Hep söylediğim gibi 5. gün tüm dikişleri göz etrafınızdan aldığımız gün 5. günden sonra artık tamamen eski hayatınıza ve normalinize dönebilirsiniz ki siz herhalde bir 2-3 gündür gezmenize, tozmanıza, dolaşmanızı yapıyorsunuz değil mi?
Yani tabii ki, tabii ki, tabii ki evet.
Öyle dediniz.
Dışarı çıkıyorum.
Herhangi
Herhangi bir sorunum yok.
alalım bakalım dikişlere, başlayalım.
Düşük göz kapağı ameliyatından 5 gün sonra Mürvet Hanım'ın göz kapağındaki dikişler alınıyor. Ameliyat sırasında ve sonrasında ağrı hissetmeyen Mürvet Hanım dikişleri alınırken de ağrı hissetmiyor.
Mürüvvet Hanımcığım, iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Acıdı mı? Canınızı yakmadık inşallah.
Yok, hayır, hayır, hayır.
Tamam. Şimdi son dikişlerinizi de aldık. Artık dikiş namına 5.
Evet.
günde hiçbir şeyiniz yok. Ödem kısmında da bence fena değilsiniz. Sizden çok çok daha iyi hastalarım da oldu. Çok kötüleri de oldu. Orta kademede seyrediyoruz ama yaklaşık böyle bir haftaya daha tamamen her şeyin daha lezzetli hale gelmesi için süre ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bir hafta 10 gün sonra görüşeceğiz. Size ameliyat öncesi görüşmede anlattığım, bizim yaptığımız işe cilasın mahiyetinde bir botoks uygulaması yapacağız.
Hı hı.
Kırışıklıkları açacak ve bizim yaptığımız işe değer katacak. Daha da güzelleşeceksiniz.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Mürüvvet Hanım'la yaklaşık 7-10 gün sonra takvimimize göre tekrar buluşacağız. Ödemlerini bir kontrol edeceğiz. Ufak bir dokunuşla, botoks uygulamasıyla kaş kuyruklarını bir nebze olsun kaldıracağız ve göz kenarı kırışıklıklarından arındıracağız. 1 + 1 3 edecek şekilde sinerjistik bir etki yaratacağız. Bir hafta 10 gün sonra görüşüyoruz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Bugün son muayenem için geldim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ercan Hoca ile küçük bir sohbetimiz var.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Mürüvvet Hanımcığım nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Siz nasılsınız?
Buyurun. Mürüvvet Hanımcığım, içeriye az önce genç ve güzel bir kadın geldi.
Öyle mi? <laughs>
Gerçekten gözler bariz biraz böyle hafif çekilmiş, o perde kalkmış ve gayet böyle dinç ve dinamik bakıyorsunuz.
Açılmış mı? Evet. Ben de memnunum.
Etraftan aslında şöyle, şu an kaç? 15. günde miyiz?
İşte evet.
İkinci haftadayız. Bir 5.
İkinci hafta bitti.
gün görüştük, bir 10 gündür görüşmüyoruz.
Evet.
Çok anlamlı derecede ödemler, bu arada hala bir tık gerileyecek ödemimiz var şu anda.
Evet.
Ama bildiğiniz gözleriniz açılmış ve çok güzel bakıyorsunuz. Etraftan herhangi bir yorum aldınız mı?
Etraftan da gayet iyi yorumlar aldım.
En çok çünkü komşulardan ve arkadaşlardan gelen geri bildirimler önemli.
Gözlerimin açıldığını, tabii ki, tabii ki. Yani herkes diyor ki gözlerim meydana çıktı. <laughs> Öyle.
Aynen, çok güzel gözleriniz varmış gerçekten.
<laughs> Teşekkürler.
Şimdi çok tatlı böyle bir kızarıklığımız var ama üstte zaten oluğumuzun içerisinde kalmıştı kesi.
Hı hı.
Dışarı taşan kısımlarda hafif bir kızarıklığımız var. Onun için bugünden itibaren size içinde silikon ihtiva eden bir iz jeli, skar jeli başlayacağız. Genelde meme ameliyatlarında ve karın ameliyatlarında sürekli kullanıyorum. Sabah akşam tatlı tatlı bir masaj yapacağız. Yaklaşık böyle bir hafta 10 gün.
Hı hı.
O bizim nedbe dokumuzu, skar dokumuzu yumuşatacak, kızarıklığımızı alacak. Hem de lenfatik masaj gibi olacağı için ödemlerinizi atmada böyle bir tık hızlandıracak süreci. Ameliyat öncesi korktuğunuz gibi geçti mi ameliyat sonrası? Ben hani ameliyat öncesi biraz kaygılıydınız ya, biraz nasıl geçirdiniz?
Evet, evet. Yok, gayet iyi geçirdim. Hiçbir problem yok. Çok memnunum.
Kaç gün sonra normal hayatınıza döndünüz? En azından bizi izleyenler için biraz ipucu olsun.
Yani şöyle 3 gün falan diyeyim en fazla.
Okey. Onun sonrası normal rutin hayatınıza döndünüz.
Evet. Ondan sonra normal tabii ki, tabii ki. Ağrımsızım, hiçbir şeyim olmadı.
Çok iyi.
Gayet iyi geçti.
Tamam. Uygulama için yan tarafa alayım ben sizi o zaman.
Tabii ki.
Ortaya gireriz. Hadi bakalım. Şimdi işlem için herkes farklı kullanıyor kaslarını. O yüzden muhakkak işaretliyorum. Bir gözlerinize sabun kaçmış gibi kısar mısınız? Okey. Normal diyorum şimdi. Gevşeyin lütfen. Okey. Tekrar kısar mısınız? Tamam. Gevşeyin.
Gayet iyi. Yapacağımız iş, koyduğum molekül kasa bağlanıyor, kas liflerini gevşetiyor, kırışıklıkları açıyor ve kaşın kuyruğunu aşağı çeken kası gevşettiği için kaş kuyruğunu böyle bir tatlı yukarı alıyor. Yaptığımız işi tamamlayan en önemli uygulamalardan bir tanesi. Tamam mı? Gelin bakalım. Evet Mürüvvet Hanımcığım, istediğimiz bütün hedeflere ulaştık gibi gözüküyor. Cilt fazlalığımızı aldık. Fıtıklaşmış yağ keseciklerimiz vardı, onları aldık. Ve sizi genç bir bakışa kavuşturduk. Bundan sonrasında da böyle minik bir uygulamayla kaş kuyruklarınızı az önceki uygulamayla kaldırma için işlemi yaptık.
Teşekkür ederim.
Onun oturması, kendini belli etmesi yaklaşık 15 gün. Lokal anestezi altında, klinik ortamında gayet keyifli bir süreç oldu bizim için. Bize güvendiğiniz için, bana kendinizi teslim.
Çok teşekkür ederim.
Bu işler çünkü çok özellikli işler.
<laughs> Tabii ki güven işi.
Doğru kişiye, ehli ellere emanet etmek lazım. O yüzden duyduğunuz güven için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sizlerin de benzer sorunları var ise, yani göz kapağı düşüklüğü gerçekten beni mutsuz ve yorgun gösteriyor gibi şikayetleriniz var ise doğru ellerde, lokal anestezi altında, klinik ortamında yaklaşık 40 dakikalık bir işlemle bu derdinizden kurtulabilirsiniz. Mürüvvet Hanım gibi sizleri de bekliyoruz. Görüşmek üzere.
İşlemimiz bitti. TRT Türk ve Sağlık Rotası'na çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Ercan Hocama teşekkür ediyorum ve herkese tavsiye ediyorum.